Amacı tarihi eserler, belki de değerli madeni eşyalar bulup zengin olmak, köşeyi dönmekte efendim ama define aramak için kazdığı 2 metre derinliğindeki çukur onun geldi ve mezarı oldu. 54 yaşındaki Bayram Abay kazı yaparken üzerine çöken kayanın altında kalarak maalesef hayatını kaybetti.
Hayali zengin olmaktı. Define bulmak için yaptığı kazı onun sonu oldu. Aksaray'da kazdığı 2 metre derinliğindeki çukurda define arayan 54 yaşındaki Bayram Abay'ın üzerine kaya düştü. Durumu fark eden mahalle sakinlerinden Osman Taş hemen 112 acil sağlık ekipleri ve polise haber verdi.
Onu çağırdı, bunu çağırdı, taşı altında çıkarttı. Gelmiş buna altına girmiş. Ne yapmış bu yağmurda bu yaşta? Burada ne define olacak? Hep zaten boş.
Bölgeye itfaiye, AFAD ve UMKE ekipleri gönderildi. Kaya parçasının altından kurtarılan defineci hemen hastaneye kaldırıldı. Ancak doktorların çabası onu yaşatmaya yetmedi. Polis bölgede yaptığı incelemede define için kazılmış bir kuyuya daha rastladı. Abay'ın cenazesi ise otopsi işleminin ardından ailesine teslim edildi.